İyi misin?
Ay niye peşime takıldınız anlamıyorum ki, böyle çıkartma yapar gibi gidiyoruz. Ay şimdi kadın varsa zaten delirmiştir yani.
Aman kim takar onu bu saatten sonra?
Yonca. Yonca bana bak. Sakın Cihan'a böyle abuk subuk bir şey diyeyim deme ha.
Yok ya, kıyamam zaten. Üf, günah kız. Ablasız kaldı bir de şimdi.
Ne olduğunu söylemeyecek misin? Peki, ben bu kez senin yüzünden değil deme.
Üstüme gelme.
Kızgınsın sen bana. Sizi dinledim diye. Ama ben kendim tutamadım. Sonra zaten boşanmayı duyunca...
Konuşmak istemiyorum. Gerçekten istemiyorum.
Enişte. Selam.
Cihan'cığım biz gazeteyi görünce...
Ay yazık ya. Vallahi yazık.
Ya şimdi bu bana mı şey etti acaba, böyle gazete mazete dedim ben.
Ay abla. Sen de yani bana bir şey deme diyorsun. Daha bismillah demeden gazete diye girdin.
Ay ben ne dediğimi ne yaptığımı biliyorum. Sen işine bak.
Çiçek. Hadi.
Ben telefonu unutmuşum da bir koşu verip alıp geliyorum ha.
Ay ne o? Kocacığın sana ulaşamayınca kızıyor mu?
Hadi Yoncam, hadi, hadi gel sen gel.
Bak şu an değil diyorum.
Cihan ne oluyor dedim.
Kalbini kırmak istemiyorum.
Hayır efendim şu an. Kalbimi şimdi ya da birkaç saat sonra kırmışsın ne fark eder? Yüzünden belli zaten kıracaksın.
Çünkü sen zorla kırdıracaksın. Sen nasıl gidip konuşursun Gülru'yla? Nasıl gidip kendi kafana göre biz birbirimizi seviyoruz dersin Sevgi?
Kendi kafama göre.
Yalvarırım üste çıkmaya çalışma. Ben herkesin bunu bana yapmasından sıkıldım. Ben kimseye güvenemeyecek miyim? Ben bu köşkte kimseye güvenemeyecek miyim?
Gülru'ya kızıp sinirini benden çıkarıyorsun. Haksızlık yapıyorsun Cihan.
Haksızlık. Benim yaptığım haksızlık ya seninki?
Ya benim Gülru'ya neyi neden söylediğimi bilmiyorsun.
Bilmek de istemiyorum. Hakkın yoktu. Senin gidip Gülru'yla konuşup beni bu duruma sokmaya hakkın yoktu.
Yalan mı söyledim? Sen beni sev.
Sus sus.
Neden? Neden sürekli susuyorum? Ben senin için neyim? Kimim? Hiç mi? Gülru'ya boşanalım derken bir an bile aklının bir köşesinde yok muydu?
Kıyamam ben size ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.